Gençliği bu durumdan kurtaracaklar diyor. Gençlik bu durumdan kurtulmak istiyormuş. Belediyeler oynatacaklar bize.
Yeni mahsullerimiz işte mahsuller bu sene verimlerde verimlerde bol olduğundan dolayı mahsullerimiz hep geldi. Bu sene hiçbir sıkıntı yok mahsullerde. Allah'a şükür yani ma- mahsuller bu sene güzel. Fiyatlarımız da yani aşırı derecede öyle bir ağrıya sekiz lira, normal patates yedi sekiz lira. Patates soğan, soğan da yedi lira, altı lira. Patates, patatesimiz Nevşehir, Niğde, Afyon, ondan sonra Ödemiş. Şu anda her taraftan ekim var yani. Mahsulde hiç sıkıntı yok yani. Soğan Amasya, Karacabey, Polatlı, Ankara. Sevkiyatta hiç sıkıntı yok. Sevkiyatta yani mazotlar yansımasa bile fiyatlara yine çok cüzi bir miktarda yansıyor yani bunlar. Yani günlük günlük yedi sekiz kamyon patates geliyor buraya. Soğan da aynı derecede. Soğanla dört tır beş tır soğan geliyor. Bu sene patateste hiç sıkıntı yok. Patateste aşırı derecede bolluk var yani. Mahsulde, her mahsulde bu sene Mevlam vermiş yani. Mahsullerimiz bu sene bol. Soğan için de söyleyebiliriz. Soğan da yani o kadar patates kadar bol olmasa da soğan da Türkiye'ye yetecek kadar soğanımız var yani. Geçen ay biraz daha yüksekti. Fiyatlar yeni söküm olduğu için fiyatlar biraz daha geriye çek çıktı yani. Yani fiyat bir hafta öncesine, on gün öncesine daha yüksekti. on on iki liraydı. Şimdi biraz daha fiyatlar geriye çekti yani. Evet, yedi lira, sekiz lira, altı lira, beş lira.
Çuvalda işte neye kadar beş sekiz kırk iki yüz iki yüz elli lira falan gelir. Soğanda değişiklik fazla bir fiyatta değişiklik olmadı ama fiyat seyrediyor yani beş altı yedi lira civarında seyrediyor. Bu seneki mahsullerde çok güzel verim var, çok güzel patatesler yani. Cinsi de güzel, verimi de güzel. Yani sıkıntı yok yani, çürüme olayı falan olmaz bu sene inşallah.
Yani patates bu sene bol, bereketli. Yani sevkiyatlar da sürüyor. Bu hale mesela on on beş araba geliyor günlük. Şimdi fiyatlar biraz gevşedi. Geçen iki üç hafta önce on liraydı. Bu hafta sekiz lira, yedi lira o, o şekilde gidiyor. Soğan da altı lira, altı buçuk arası. Yani fiyatların düşmesi bolluğa dayanıyor. Evet. Bolluk olduğu zaman illa fiyatlara yansır yani. Patates genellikle Nevşehir. Yani çoğunluğu Nevşehir, Sivas, Tokat, Kayseri tarafından geliyor. Soğan da Adana tarafından geliyor. Adana, Antalya o tarafından geliyor. Bu bolluk devam eder evet. Bu sene maşallah bereketli yani. Yani patatesler e, boy boy mesela orta patatesler var. Ağrıya diyorlar, kızartmalık var. Yani kompilik patatesler var, iri boy. O şekilde patatesler var yani.